<laughs> Evet, bizim Discord'da var arkadaşlar. Ha, bu arada Discord'u göstereyim. Bu arada arkadaşımın da Discord'u var. Bu Dodos e, diye arkadaşımın Discord'u bu. Ona da gelebilirsiniz. Zula oynayacağız bugün. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Yani kasa varsa açacağız. Z, e, Z P alıp Z, e, Z P A K S'yi size göstermek istiyorum. Bir de bir maç atarız. İnşallah on beş dakikaya geçmez. Yani geçse önemli değil ama çok uzun. Hani yüklemen çok zor oluyor. Maalesef. Yani bir gün falan, en az bir gün beklemem lazım. Yani ben bugün geç çekiyorsam yarına falan alabilirsiniz. Yani bir gün geç olabiliyor. Arkadaşım daha kısa videolar çekiyor. Ancak şöyle bir şey var ki kısa videolar çok izlenmiyor ama hemen bitiyor. O yüzden bence bir on beş dakika net olması lazım. Hatta size de göstereyim. Ben Camtasia diye bir uygulamayı kullanıyorum. Şöyle. İstediğimde şöyle çıkartıyorum. Şöyle. Evet, böyle. Şöyle alalım. Evet, dediğim gibi Zula'ya gireceğiz. Bir yirmi beşte girelim. Evet, bir tane krom yüz adet var. Oo. yedi yüz elli demir var. Altın deste var. Bayram kasası var. Bu arada bayramımız mübarek olsun. Onu da söyleyelim. Şimdi ilk başta deste açıyorum. Altın deste. Bir, iki nadir var. Ha, fena değil işte. Böyle böyle. Bu arada bitenlerimizde ooo, çok şeyimiz bitmiş ya. Eyvah eyvah. Artık bir şeylerle yedireceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen bir yedi yüz elli demirimizi alalım. yüz derim, yüz demirden. yüz kron pardon. Evet, kasalar. Haydi açtım. Bir adet cehennem garantili deste. Tövbe estağfurullah. Bir efsanemiz var. M dört A bire geldi be. Yes. Yani çok böyle bir şey olamayacak arkadaşlar. Benim şu an yanımda bir para yok. Ha, size A K S'yi göstereyim. A K S yeni gelen bir şey değil ama Z P'li A K S geldi. Şu an benim yanımda bir param olmadığı için kullanamayacağım. Sadece bir tane, bir tane açalım. Bakalım ne gelecek. Dın dın. Dın dın. Ee, materyal bonusu sonraki aşamaya geç. İstemiyorum. Hadi ikinci aşama. Güzel bir şey var. Hadi bir kasa ver, bir kasa. Ne geldi? Arkadan ne geldi? Ah be, yanlış bastım. Çok yanlış bastım ya. Ya ben pompalıyı ne yapayım ya? Of of, lanet olsun. Ya ama.
Arkadaşlar özür dilerim ama ya. Ya ben pompişi ne yapayım? Bir bakalım. Ne yapabiliriz? Spas bir de. Hasarı aslında fena değilmiş. <laughs> Hemen bakalım. Üf. Güzel oldu ha. Sünnet çocuğu taktım. <laughs> A W P ama nice. En azından kendimi onunla tabi edebiliyorum. Ha. Bunlar var. Şunu çıkar. Yani. Bir kullanalım bakalım. İnşallah bir şey gelir. Kullansak kullanalım ya. Boro on iki yerine şunu alalım. Ee, bir de ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Neyin yerine alabilirim ki? Bir de D S R bir yerine. O yeni çıkarttığımız var ya şu arkadaş. Ya, of of. Lanet olsun ya. Çanakkale var. Aslında girebiliriz de şimdi almaz filanlar. O zaman o ilk başta otuz üçte açalım. Bu arada bir sonraki videoda hangi yer, nerede oynamamı istiyorsanız hangi e, şeyde oynamamı. Nemrut tabanca ama benim tabancam kötü. Hiç başımıza bela almayalım. Biz o zaman şuradan bir hemen böyle bir gemi aratalım. Ya da size bir Persepolis oynayayım. Ah be! Keşke olaydı. Gemi oynayalım o zaman. Ge- gemi illa var. Gemi illa var. Bir yandan bakalım kaç olmuş. dört dakika daha bir şey yok. Aha girdi. Bu arada şu arkadaki hmm, bu arada bir görüyorsunuz benim böyle şeylerim de burada. Ay nereden geliyor ya? Yürü git. Allah Allah. Arkadan ses geliyor. Benim haberim yok. <laughs> Ayrıca böyle mesaj sesi geliyor. Bir on dakika oynayalım ya da beş dakika falan. Ee, ne oynasak? Famas oynayalım abi. Sonra pompiş çekeriz. Aslında Spas iyi ya. Ama ben yakın silah sevmiyorum. Öyle bir şey var. Ha, yakın silah dediğim şöyle bir yakın silah. Pompalı sevmiyorum. Pompalı ne ya? Hop hemen şöyle bir bombamızı atalım bakalım. Belki bir şey gelir. Lan ne gelecek? Aa, hop. Aa çok sonra fark ettim ya. Özür. O zaman size dokuz günlük olan <laughs> M dört yüz altmış sekiz Abi ben işte öyle değilim. Benim param yok, param.
Ya şu an yanımda şey yok. Dur bakayım dur. Aldım. Aldım. İki kişi var. Aa dur şuradan gelir. Şu, şuradan gelen çok oluyor arkadaşlar. Şuraya hep dikkat edin. Şura. Dur lan oraya boş bıraktık. Kesin pusan var ya. Kesin. Oo bir dakika bir dakika abi bir dakika. Aman. Dur, şuraya bir bomba sallayacağım. Aa, bombacı mülayim. Aha denk geldi. Orada biri var. Nerede abi arkalamış. Ya bu, bu oyunda tek sevmediğim şey şu. Pay to win. Ya parayı veren düdüğü çalar olayı. Ya hiç sevmiyorum ya. Ha neden parayla atıyorum adamı, oraya da çok dikkat edin. Ben hiç dikkat etmiyorum. Direkt saz. O dur. O benim. Benim, benim. Al. Al. O zaman hop. Hiçbir şey olmadı. Dur bakayım. Aha, a bak bombanızı geliştirin ama benim bombam sağ olsun kendisi geliştirilemeyen bomba olduğu için <laughs> yani geliştiremiyorum. Hop gördüm abi. Gördüm, o benim, o benim yani. O lider katili. Güzel. Lideri öldürmüşüz. Aranıyorum. Aranıyık. Aşağı iniyik. Bakayım. Bak şuraya pustum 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 pustum. O benim. Benim. Selamun aleyküm dedik ve çıktık. Bu kadar. yetmiş bir canlı oynuyoruz. Evet. Adamlar yok. Aa şuradan gir gelirlerse var ya. <laughs> Büyük severim. Hadi o benim, o benim kasap. Haydi bakayım. Güzel vuruşlarla başladık. Bu ne ya? Onu da al. Up kırk üç canı var ya. Öyle ama. Şu an bir dakika. Strateji geliştirmem gerekiyor. <laughs> Alalım bakalım belki. Abi size bir bombaya oturtturduğumu göstermek istiyorum ama çıkmıyor ki. Gelmiyor, şansım yok. Şuraya pusun abi. Bekleyin tamam. Aha canım. Allah belanı vermesin. Bak böyle pusun. Tamam bekleyin abi. İlla gelen oluyor. Ya nasıl görüyorsun falan diyormuş. <laughs> Abi illa görülürüz. Çok ön... O böyle bakalım bakalım. Siz bana pusu ha? otuz beş canı var onun. Onu aldınız oğlum siz.
Şimdi size bir aduket yapacağım. Şöyle bir sağlayayım. Bomba. Bombacı mülayim. Aleykümselam. Hop sen nereye? Aslan parçası. Nereye? <laughs> Dur ne var lan? Gitti. Bak bombaya oturtturmuş ya. Canım çekti. Aha gördüm. Şimdi fake falan sanmayın. Ben bunu sizin önünüzde kayıt ediyorum. Oh gördüm. Oy! Çok güzeldi be. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Orada bir var, orada bir var. Seri katil. Seri katil. İstediğimi yapamadım. Bir seri katil daha. Seri katil daha. Seri katil. Geç geç geç. İlerle. Bomboş. Hop aşağı indim. Hop baktım. Hop hop. Hop hop hop. Ah be. Olmaz zaten de artık hani iş işten geçmişti. Tamam güzel. Güzel güzel. on beş dakika olsun yeter. Biz galiba bu işi biraz uzatacağız. Uzatacağız. Ah be öldüm. Ama oynuyoruz yani. Aa, öndeyiz şu an güzel. Hop. Biraderim sen nereye? Sen nereye? Nereye gidiyorsun? Limon ister misin çocuk adam? İstersin tabii. İstemez misin? Hop gördüm seni oradasın. İster misin çocuk adam? İstersin, istersin. Hop. Al, alayı oradan geliyor. Alayı alayı. Hep, hepsi oradan geliyor. Abi nasıl ölmedi o adam? Bizim arkadaş var abi bir tane. Ölmedi. Şey hatırlar mısınız? Ali Baba ve Yedi Cüceleri. Onda bir tane ölmeyen bir adam vardı. Onu o aklıma geldi ya. Size birkaç tane işte <laughs> böyle havada atarlar ya. O senin totonda patlasaydı keşke. Ama olmadı. Kardeşim ağlıyor. Özür dilerim. Hop. Hadi bakayım hepsi yaylan. Yaylan hadi yaylan. Dur. Şöyle ya. Sen geleceksin. Çıkar kafayı çıkar. Çıkaracaksın sen o kafayı. Çıkar bakayım. Çıkar çıkar çıkar. Hadi bakayım. Üç kişi. Yaylan. on bir canım kalmış. Az kalmış. Ben tutuyorum.
Bakalım. Ara sıra bakıyorum da. Tamam on iki. Olsun ya. Canınız feda olsun. Ha, biraz zor yüklerim ama. Hadi neyse. Hadi neyse. İnşallah gelen vardı da bir bomba. <gasps> Bombaya oturuyordum. <laughs> Ha, o oradan gelen miydi? Hop. yetmiş iki canı var. yetmiş iki canı var. Abi çok dikkatli çıkmam lazım. Şuradan çıkıp adamları bir böyle bir şoka uğratacağım. Hop. Olmadı. Olmadı, bu hiç olmadı. Bizim oraya yöneldi şerefsiz. Bir, birkaç tane bazen olabilir. Hadi. Ah be. Bir, bir yaramazlık denedik ama. Hadi neyse. Şuradan çıkalım, vuralım biz de. Onu da alıyordum. Onu da alıyordum. Aldım beni. Dur, pompalı çekelim. Pompişidir pompiş. Lan kim sıkıyor? Hadi bakayım. Yaylan evine yaylan. M dört A bir size göstereyim ama şu an abi çok iyi oynuyoruz. Bir dakika. yirmi iki kill. yirmi iki. Oha be abi, ilk defa bu kadar sizin önünüzde bakın. Sizin önünüzde oynuyorum bir de. Hadi bakayım. Çok az canım kalmıştı ama olsun. Alamazdım. Adam da en iyi şu an e, oyunun en iyi silahı vardı. M P T yetmiş altı. Belki en iyi şeydi o. Ah, olmadı bu. Hiç olmadı. Şuradan bekleyelim. Bir bombasa. Hiç kimse yok. Ya lan hiç kimse yok mu? Ee, ben yanlış görmüşüm herhalde. Oha bir alayı öldü. Kim? Nereden? Ne zaman? Nasıl sıkıyor? Hadi bakayım. Of! Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi. Bir kişi baktık. Hop. Orada biri var, orada biri var. Aldım. Aldım abi. Sonra buraya döndüm. Onu da aldım. Hadi bakayım. Bir diğeri. Gelir mi be? Pusu attım. Yok, gelmedi. Ah be.
Kan var mı? O kim lan? Hop. Abi bakayım. Hadi bakayım. Aslında benim arkaladı be. Kiminkini aldın? Söyle bakalım. Kendim halledeceğim. Halledeceğim. Girdik. Yok. Bir kişi, bir kişi. Abi adam. O adamın çok az canı kaldı abi. Aa, o benim de. O benim de abi. Hiç uğraşma, hiç uğraşma. Hadi bakayım. Aa, neyiz biz böyle ya? Hop, tamam, sıkıntı yok. Boş yere kalmam. Bombacı mülayim. Tam kafadan, res kafadan. Bombaya oturttuk. Hadi bakalım. Kör oldum. Peki. beş kilim var, beş kilim var. beş kilim var. Ah be, çok az canı kaldı onun. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi şu an. Gazımı aldım abi. Gazımı aldım. Arkama aldım gazımı. Evet, bir geldi. Mit geldi. Kim sıktı? Çok yanlış bir hareket yaptım az önce. Şu tarafa doğru bakacağız. Hiç kimse yok. Kapı kolladım. Kapı kolladım. Kapı kolladım. Hadi bay bay. Ee, ben aşağı. Tüydüm abi. Adam, adamın refleksi çok iyi. on altı mı? Eh, hiçbir şey. yüz yetmiş üç. Ha, bugün neyiz böyle? Geleni geçeni. Dövüyorum ya. Dövüyorum. otuz beş kilo oynuyorum be. Abi maça gel. Maçımız efsane devam ediyordu. Evet, evet, evet. Evet, evet. Oo, bombayı çekerken beni çekiyorum. Adam geliyor ya. <laughs> Söveceğim en sonunda. Sizin isteğiniz o zaten. Arkaladı. Arkalamasına rağmen işini hallettik. Hallettik abi. Aha bir hediye daha. Nereden vurdun? Oradan gelip vurmuş ya. Kuantum var. Abi hayallerimi süsleyen kuantum. Hadi bakayım. İntikam abi. İntikamcıyım. Pompişlek hemen. Hemen hemen hemen. Seri abi seri. <gasps> Kazanacaklar lan. Oğlum siz saldınız mı? Ne oluyoruz oğlum? Böyle haller var sizde.
Abi kaybettik ya. Oha, ikinciyim. Vallahi ikinciyim. Abi ikincilik. <laughs> Oğlum otuz beş kill oynadım lan. Yes be. Abi mükemmel bir... Aa, başı hüsran, sonu mükemmel. Birinciyim. Takımda birinciyim. Karşı tar altmış bir mi buradan? Trabzon'a selamlarım olsun. Abi mükemmel oynadım. Övünmek gibi olmasın ama. Arkadaşlar. Tamam. Gerçekten çok güzel. Bu arada sunucumuza gelmeyi unutmayın. Arkadaşımın sunucu e, Dodosçu Patatesler. Kendisi bugün, dün de yolladı. Bugün de bir şey yollamış. Arkadaşıyla yapmış. Bir maç yapmış ve bizim de tabii var. Bizimkinde gelmeyi unutmayın. Benim zaten açıklamada olacak. Kendinize iyi bakın. Bayramınız mübarek olsun. Bay bay.